Bakışıyla yüreğimi titreten oğul. Varlığın bana güç verir Orhan'ım. Oh.
Alplar da bacıyanlar da hazırdır, haydi.
Beyim gelene dek kimse o posta dokunamayacak.
Haydi o vakit. Osman Bey'in postundan Gündüz Bey'i indirelim.
Öfkeyle kalktı, zararla oturacak Gündüz. Böyle giderse çok kan dökülecek. Son bir kez daha mı konuşaydık ha? Gündüz Bey'in kulakları hakikate sağır olmuştur ana. Sen de bilirsin ki bir kulak bir kere hakikate sağır oldu mu bir daha iflah olmaz.
Anam, biz de kan aksın istemeyiz. Gündüz Bey ciddiyetimizi anlayacak, geri çekilecektir.
Ya inadından vazgeçmezse? Geri çekilmezse?
O vakit çok kan dökülecek ana.
Vakit geldi. İnşallah hakikati idrak ederler de iyilikle giderler. Rabbim sen benim işimi zorlaştırma. Beni istemediğim şeyler etmek zorunda bırakma Allah'ım.
Destur var mıdır beyim?
Gelesin.
Beyim, dediğin gibi hatunların çadırlarına gittim. Ama hepsi Malhun Hatun'un otağındalar. Vakti geldi ama gidecek gibi durmazlar.
Vakit doldu. Madem güzellikle gitmezler, tez alpları al, çadırlarına git.
Gündüz Bey! Sen bizi obamızdan sürersin ama biz hiçbir yere gitmeyiz. Varsa yüreğin dışarı çıkasın.
Hatunlar! Size verdiğim vakit doldu. Hala ne diye beklersiniz? Bey buyruğudur derim. Karşı mı geleceksiniz?
Bey buyruğuna uymak için buradayız Gündüz Bey.
Osman Bey'in buyruğuyla seni o posttan indirmeye geldik Gündüz Bey.
Bu ettiğiniz obada ikilik çıkarmaktır. Ahalinin aklını çelip oku yaydan çıkarmadan usulünce gidin Malhun Hatun.
Hiçbir yere gitmeyiz. Gücün yetiyorsa engel ol bize.
Bala Hatun, sen etmeyesin bari. Varın sessizce gidin. Yoksa iyi şeyler olmayacak.
Asıl sen etmeyesin Gündüz Bey. Kayı Obası'nın beyi Osman Bey'dir. Bu da onun buyruğudur.
Ana. Madem sözden anlamazsınız, o vakit benden günah gitti. Alplar! Vaziyet alın!
Ben Malhun Hatun. Osman Bey'in hatunuyum. Bana pusat çekecek kaya alpı varsa şimdi davransın.
Alplar, kime pusat çektiğinizi iyi bilesiniz. Karşınızda Osman Bey'imin hatunları vardır.
Ne çabuk unuttunuz Osman Bey'in ardında pusat salladığınız günleri. Bu ettiğiniz altlığa yaraşır mı?
Alplar! Onlar Osman Bey'in hatunuysa ben de Ertuğrul Gazioğlu Gündüz Bey'im. Kayı Bey'i buyruğudur. Vaziyet alın.
Gündüz Bey, Malhun Hatun, bu ne haldır? İndiresiniz pusatlarınızı.